Herkese merhaba. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Hoş geldiniz Nurten ve Ufuk'un hayatına. Evet, bugün Ufuk'un doğum günü. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Nice nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yılların olsun. Ailenle, sevdiklerinle beraber.
İnşallah sizinle birlikte.
Şimdi Ufuk ne yapıyor biliyor musunuz? Tavuğu yıkıyor, parçaladı bütün tavuğu. Ne yapıyorsun Ufuk? Söyle bakalım. Kendin pişir, kendin ye misali.
Etimi.
Evet. Ben dedim. Dışarıda yiyek. Bak yer bile ayırttırdım. Yok. Pasta ben alayım. Yok. Ben ne yapayım artık istemeyene? Ne diyeyim ben? Allah Allah. Yok dedi illa. Bakın nasıl yıkıyor, görüyor musunuz? Böyle işte. Kimin kocası? Artık enerji demiyorum. Enerjinin işi bitti. <laughs>
Sırası enerjide.
He?
O tutuklandı artık. Kocasıyla ayrılmış.
Kim ayrılmış oğlum? O Enes'e bakar mısın? Kocasıyla ayrılmış.
Sinan Bolat.
La, ayrılmış.
Evli de. Biliyor musun?
He.
Kendi çocuğunu suçlamış.
Abo.
Polislere.
Allah Allah.
Hakikaten.
Bakın suyu bile az açıyor ve altında bulaşıkları dizdik. Şimdi ben tabii bulaşıkları yıkayacağım. Bardakları dizdim. Biraz şeye vurdum ben onları. Bu taraftakileri deterjanladım. Bir tek o şeyin içindeki kaldı. Bulaşık deterjanına vurdum. Vurdum derken yani yaptım. Ay öyleyim ki sabahtan beri çarşıdayım. Ufuk'a hediye falan aldım bir sürü.
Teşekkür ederim.
Ama aldım Ufuk ben sana hediye.
Aldın hayatım ya.
İlla almam mı lazım hediye?
Aldın aşkım.
Telefon aldım.
Evet.
Telefon alabildim.
Evet.
Ufuk daha çok yıkayacağım.
Efendim. Aşkım. Kan pıhtısı sevmiyorum ben.
Burada da ben yoğurtlu makarna yapmıştım biliyor musunuz? Dolaba koymuştum. Ama bunda da sucuk kızartmıştım. Bakın sucuk o kadar güzel ki yağı var. Ona yumurta kıracağım ben. Bakar mısınız yoğurtlu makarna? Çok güzel ama ya. Kendi kestiğim erişte var ya, ondan yapmıştım. Şimdi hafif bir ısıtacağım. Ben bunu var ya bir gün sonra yemeyi seviyorum. Hafif de ısıttığım zaman harika oluyor. Mantı gibi böyle çok güzel oluyor. Ufuk'a bakar mısın? Bir bütün tavuk. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Şimdi onu fırın poşetine koyacak. Torbasına fırınlayacak. Ufuk sen niye bu kadar şey gösteriyorsun? Büyük duruyorsun.
Geniş abi.
<laughs> Ufuk sen ne zaman tıraş olacaksın canım benim?
<laughs> Ne?
Hadi zam geldi diye yani. Gerçi benim kardeşim pazar günü yapar. Hadi. Heh, Ufuk tepsi dursun aşkım. Ben yıkarım onları. Vallahi zaten buraları öyle yaptınız ki şuraları biraz şey yaptım. Bir kaldı orası. Yıkıyordu. Şimdi onlar da tabii biraz da yağlandılar. Ufuk'tan bu kadar erkeği sokarsansa mutfağa.
Ee,
Hı. Şimdi canım ne katacağım bize de söyle. Ben seviyorsam tepsiyi dök.
Pul biber.
Bak biz şimdi tepsiyi döküyor. Ne katacak? Ellerini iyice sil. Ufuk o çok. Ha, patatesle soğan da var değil mi? Biber de koyacak mı?
Buyurun.
He? Domates katma. Kırmızı toz biber de kat. Baharatlar katıyor şu anda. Patates var, soğan var ama elma dilimi şeklinde. Şimdi oradan baharatları aldı. Onu da ben koyacağım kabına Ufuk. Ağzı açık dursun. Birazdan şu lavabonun içindekileri de yıkayacağım. Biberleri de yıkadım, içine aldım. Şimdi onları da küçük yani doğra yani şey olarak değil. Çok küçük doğrama. Elim çok felaket ağrıyor.
Nane nerede hayatım?
Yine böyle benim fıtık ameliyatı olabilirim üçüncüyü. Ne istiyorsun?
Nane.
Ha bak nane o. Kimyon.
Kekik kalmadı.
Kek dökmedin mi?
Daha dökmedim.
Heh, tamam kekik de dök azıcık. Üf, hepsini ben yapmış oldum. Yoruldum arkadaş. Heh, kekik o.
Sen
Nane kendi bahçemin nanesi.
zaten mis gibi kokusunu anlaşılıyor yani.
Yağını.
Yani.
Bugün Bulut ağaca mı ne burnunu değdirmiş, kanamış. Aklımdan çıkmıyor ya. Bulut kim? Benim koçum, benim koç oğlum. İnanır mısınız sabahtan beri Ufuk'la ben Müge Anlı'yı falan seyrettim. Sonra Ufuk'un yanına indim. Ufuk'un dışarıda işleri vardı. O kadar mutluyum ki yukarıdaki küçük civcivlerimi çıkardım. Hem yanımda onlar durdu. Öteki büyük civcivlerim geldi. Bulut, Karagöz, ondan sonra papağanım kartofu indirdim. Onlarla birlikte, onların sesiyle o kadar mutlu oluyorum dışarıda onlarla uğraşmaktan var ya gerçekten dünyaya yani en güzel şeyi. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz o zaman. Hiçbir şeyle işiniz olmuyor. Toz biber kattın mı epey? Dök dök yağ kat. Tamam. Heh. Ufuk. Biberli. Ufuk'a bakar mısınız? Benden öğrenmiş. Korkudan hiçbir şey yapamıyor. Batıramıyor buraları. Of be, yemede yanında. Şimdi gidip dışarıda bunu yemeye kalksan Ufuk kaç lira?
He? Rahat 400-500 lira.
Bir kişi.
Yani.
Mi?
Yani anca bana ettiğine göre dışarıda. Biliyorsun.
Yok eğer o kadardıysa giderdik yani. Ben gider miydim?
Kişi başı.
Kişi başı yok gitmez o zaman.
<laughs>
Gider miydik bilmiyorum. Gene de vermezdim 400-500'ü.
Gideriz ne?
Allah aşkına evde her şey var. Bak biz daha güzel doğal.
Ama biz doğal olarak, öz olarak.
Evet. Evet. Ben dışarıda salata falan yemiyorum, iğreniyorum. Nasıl yaptıkları bile belli değil. Neyi nasıl. Ya tabii güzel yapan yerler var da gene de yok ya. Bu zamanda hayır. Bu zamanda artık şükürler olsun hiçbir şeyden geri kalmıyorum ama yine de normalde ben bir tavuğu böyle pişirmezdim biliyor musunuz?
Ne oldu? Ne?
Şimdi annemleri de çağıracağım Ufuk'un doğum günü diye. Normalde ben o tavuğu 3 defa pişirirdim. Yeterdi bana. Bir kere bir göğsünden şey yapardım çocuklara, nugget.
Karıştır aşkım.
Hayatım tuz koymadım.
Tuz mu koymadın? Dur vereyim. Alır alır. Bir gün de seninle şey yapalım mı? Kırmızı etten kavanozda. Of, süper oluyor. Bir poşet almaz, iki poşet yaparsın. Evet Ufuk. İyice, iyice yedir baharatları, iyice. Ya istersen bu şekilde de koyabilirsin ama fırın poşeti çok güzel oluyor. Bu yemek ne zamana pişer acaba? Bekle ki Ufuk yemek yapacak. Abo. Yemin ederim bir saattir Ufuk'la uğraşıyoruz. Şimdi durun bunları biz poşetleyek. Bu ben olmasam yapamaz gibi geldi. Böyle ben de seninle birlikte. Heh. Değmez yok. Heh. Fırın poşetine koyuyor şu anda, torbasına. Ufuk poşet diyor diye benim de elim poşete alışmış. Bugünkü video Ufuk Bey'de. Ben Ufuk'a hediye aldım. Ne aldım? Telefon aldım. Ondan sonra iki tane Esme Kivi'den mi neydi? Bir kemer, iki tane penye aldım. İstediği zaman alırım yani. Alırım.
Alır hayatım. Teşekkür ederim.
<laughs> Zaten Ufuk'u ben giydiriyorum da gerçi genelde. Giydiriyorum derken yani ben giyim konusunda. Ufuk sen nasıl moda tasarımı okudun? Bana anlatır mısın?
Ha?
Yani ben seni spora alıştırdım.
Ya modayla alakalı artık moda diye bir şey yok.
Ben Ufuk'la evlendiğimde, beni istemeye geldiğinde ana siyah kumaş pantolon, beyaz gömlek giymiş, beni istemeye gelmiş. Beyaz çorap. Ay olamaz, inanamıyorum, böyle bir şey olamaz. Ben bilmiyordum. Neyse düğünde tabii ben güzel giydirdim. Ama ayakkabıyı mesela beğenmedim, değiştirttirdim. Benden habersiz gitmiş almıştı onu. Sonradan gittim tabii ayakkabı aldım. Ben kumaş pantolonu sevmiyorum. Şey seviyorum ben. Kadife, keten. Ne bileyim biraz daha böyle şey alıyorum. Sünnette de çok güzel giydirmiştim. Hatta bakın sünnet Ufuk'u ben giydirdim. Keten pantolon siyah. Ayakkabısı spor ayakkabı. Gömleği çok güzeldi gömleği de. Yeleği neydi Ufuk? Kadife miydi neydi? Neydi? Bilemiyorum işte, çok güzel giymişti. Şöyle yakından görünüyor mu? Yanındaki de bendim. Hepimiz uyumluyduk. O da kızımdı. Kaç sene oldu Ufuk?
Bu da ben. Yine saçlarımı boyatmak istiyorum. 2 milyar 800 falan dediler. Bilmiyorum. Şöyle bakın hele bu güzelliğe bakın hele. Enes'in saçları uzundu. Gene uzatacak tabii. Bu da bir gün ben karides midir, karides midir nedir AVM'de gezerken geri döndüm, bunu kışın çektirmişler. O zaman Aslı küçüktü. Ben yokken nasıl çektirdiniz Ufuk? Ben neredeydim?
Sen market geziyordun, bizim kulübe var ya.
Ben market geziyormuşum düşünün. Bu da Enes'in küçüklüğüyle ablası.
Kulübe, hani fotoğraf kulübeleri var ya.
Hello. Ha? He.
Orada çektirdim.
Enes çok güzel resimler yapıyor. Bakar mısınız? Gerçekten Enes'in resim konusunda harika Enes. Böyle. Enes çok güzel resim yapıyor dedim. Bu bebek benim evlendiğimden beri böyle asıyorum. Ondan sonra burada Enes'in şeyi var. Ve çok güzel çizimler yapıyor. Gerçekten öyle yani. Selpak bitmiş. Bunlar benim şunları Düzce'den çok uygun almıştım. Ben genelde Düzce'den alışveriş yapıyorum. Şurada ayran blender'ım. Nereden nereye geçtik? Şurada işte robotum. Şuraya bunu koymuşum. Burada çekim yapmak için tripodlarım. Ha, gel toplamıştık biliyorsunuz. Burada meyveler var. Çocuklara dedim siz yiyin dedim. Öyle işte. Şunları 50 TL'den mi aldım ya? Yok. İkisi 50 TL'ydi herhalde. Şunları bir bulaşık koyuyorum. Bir tanesi de meyve koymuşum şurada.
Aşkım.
Şöyle. Yani bozuk değil buralar. Bunları da civcivlere aldım. Ay keşke söylemeseydim ne yaptığımı, yani nasıl baktığımı. Şey yaptın mı aşkım? Heh.
Oğlum teli.
Bakın şimdi onun ağzını bağla. Bağla canım. İyice bağla. Yap şimdi, deleceğiz zaten biz. Ama harika oldu değil mi? Ne gerek var dışarıda almaya. Aferin. Bak ben sana tavuk aldım işte. Bir tane daha var tavuk. Onu da ben farklı yapacağım. Şimdi bir kürdanla Ufuk 5-6 tane delik deleceksin. Koy şimdi bu tepsiye canım benim. Şimdi bir iki tane delik del. İçine su hiçbir şey katmadık biliyorsunuz. Harika oldu.
Yani
Heh. Şimdi gel. Şuradan dur kek şeyini vereyim. Kek için vardı. Dur bulacağım. Heh. Kürdanı sonuna atma, dişimin etini falan. <laughs> İşte bir şey çıkarttı. Yazık.
Kaç tane? 3-4 tane yeter mi?
Der işte 4-5 tane der. Heh, böyle. Heh. Buharını atsın diye. İstersen bir küçük bir yırtık yani kesebilirsin.
Yok yok, fazla değil.
Heh.
Bu arada pişecek zaten.
Şurada. Şuraya da bir tane.
Gördüm.
Heh. Tamam. Bugünkü video Ufuk Bey'den size. Ama bak bu videoyu bence kaçırmayın. Çok güzel. Şimdi nereye gidiyoruz Ufuk?
Doğru.
Evet, 200 derece olan benim, 200 derece yok. Benim fırınım davul. Bildiğiniz kırmızı davul.
<laughs> Evet, ışık yok. Ufuk, ben çamaşırı koydum da makineye açtım mı?
Bilmiyorum.
Açmadık. Bakın benim bir tane burada var. Bu çok güzel pişiriyor her şeyi.
Altlı üstü yaktım.
Ufuk altlı üstü zaten hazır o ha. Böyle. Değmiyor değil mi yukarıya poşet?
Şimdi ona bakacağım.
Anne bir şey
Hayır hayatım.
Aşkım oldu ki ben olmazsam öler ölersemse bak böyle yap, tamam mı aşkım?
sorarsam.
Her şeyi güzel yap, düzenli.
Saçma konuşmaya başladı yine.
<laughs> Ne olan olmaz inden öl getir.
Aldım alalı ölü ya gidiyor.
He.
<laughs> Nereye gidiyor?
<laughs> Allah korusun, saçmalama.
Daha sırada ben varım. Aa. Haydi bismillah.
Haydi gidelim.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Evet, bugünkü yemek babanla.
Anne.
Ya zehirlenirsiniz he.
Anne. Anne bu nasıl pasta? Etli pasta mı?
Ufuk.
Aynen.
Aşkım bu şimdi anneannengil de ortaya bir koyacağız.
Etli patatesli kek. Etli patatesli kek.
Evet, şimdi salata da yapacağız. Hadi. Oğlan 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 dön geri bak. Şuraya selpa takalım. Dön geri dön geri. Dön geri bak. Şöyle. Evet bakın şöyle çekiyorum. Bu şekilde. Heh. Bakar mısınız? Ufuk getirdi. Gerçekten çok da güzel kokuyor. Ben de makarnamı ısıtmış. Salata yapmış Ufuk. Böyle. Valla bugün Ufuk'tan her şey. Kendi doğum gününü kendi yapsın bari. Ay, makarnayı ben yoğurtlu ısıtıyorsun ya bir daha. Harika oluyor. Salata yapmış. Salatayı da getirmiş böyle koymuş. Ne diyeyim ben?
Aa, ana. Doğalız biz abi ya.
Ufuk doğal.
Poşet tutar mısın hayatım? Devrilmesin.
Daha ben tutacağım. Ben yapacağım daha bunun.
Hayır.
Bakar mısınız bu güzelliğe? Dışarıda yapacaktık da. Dışarısı soğuktu. Enes de yanımıza gider gelir şimdi. Rahatsızlığı yeni iyileşti. Of of of, ellerine sağlık aşkım. Of, annemleri de çağır şimdi.
Evet. Kalsın.
Birer tane de of yavaş aşkım orayı silelim. Birer tane de tabak koyalım önümüze. Herkes alsın istediğini. Ay maşallah. Tuz getirelim, pul biber. Benim tekrar söylüyorum, 2 defa belimden ameliyat oldum. Şimdi üçüncüyü diyor doktor, olmuyorum. Ara ara çok ağrıyor. Bugün de çok ağrıyor. Olmamaya çalışıyorum. Birazdan yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra çayımı içeceğim. Tabii ondan önce ilacımı içeceğim. Yani yemek yedikten sonra öyle söyleyeyim. Ama çok güzel yapmış. Helal olsun sana Ufuk. Ufuk bu ne aşkım bu?
O pirzola, o Enes'in. Ona dokunma.
Ufuk çok büyük bu aşkım.
Oğlum yiyecek onu.
Tamam o poşeti al. Bak poşet kaldı orada.
Vallahi ben de bulaşıklarımı yıkadım. Tepsi temiz değil mi?
Evet.
Şimdi onu götür.
Sıcak diye koymadım.
Çok mu sıcak?
Evet.
He, tamam o zaman dursun. Salonu falan kapat aşkım. Tuzu pul biberi ver. Ben oturdum artık, kalkmayayım.
Anladım.
Böyle Ufuk, doğum günü için ne diyorsun aşkım benim? Doğum günü tekrar kutlu olsun.
Böyle güzel.
Sağlıklı mutlu yılların olsun.
Teşekkür ederim hayatım.
Bu video sana ait oldu.
Teşekkür.
Çünkü 10 yıl sonra falan böyle izlersin yani. Yani ilerlersek 25 yıllık evli olacağız o zaman.
<laughs>
Çünkü biz 15 yıllık evliyiz.
Evet.
Çok da mutluyuz. Allah'a şükürler olsun.
Teşekkürler olsun.
İyi ki Allah'ım seni dünyaya getirmiş. İyi ki sen olmuşsun Ufuk. İyi ki benim çocuklarımın babası olmuşsun. İyi ki benim eşim olmuşsun.
Teşekkür ederim hayatım. Teşekkür ederim hayatım.
Benden 15-20 yıl hediye isteme, anca telefon o kadar tuttu çünkü. 20 yıla yakın yani o telefon.
<laughs> Evet, değil mi?
İstemiyorum yani Ufuk, <laughs> benden bir daha bir şey isteme. Ufuk, böyle niye çektirtiyorsun Ufuk'a?
Ne bileyim.
Bir şey diyeceğim mi aşkım?
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ne yaptım ki?
Ben vallahi şöyle bir şey söyleyeyim.
He.
Dünyanın en şanslı erkeği benim. Böyle güzel bir aileye, bir eşe sahip olduğum için.
Kanka öğrettiğim gibi dermişim şimdi.
Allah... <laughs> Yok.
<laughs> He.
Kalbimden gelindiği gibi konuşuyorum sana.
Evet biliyorum canım. Sen her gün aynısı işte beni sıkıyor yani. Ha dermişim ha.
<laughs> Vallahi bugünlük benden oldu diyelim.
Evet. Ha, pasta alacaktım. Ufuk istemedi.
Yok.
Kedi dili yapacakmışım ben ona. Kedi dili pasta. Yani kedi dili falan var. Süt aldım. Yarın yapacağız artık onu. Bu videoda yarın size gelecek. Tekrar söylüyorum. Sağlıklı, mutlu, nice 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 güzel yılların olsun.
Amin.
Ne dileklerin varsa Allah'ım kabul etsin.
Sizle birlikte. Sizle birlikte.
Amin inşallah. Seni çok seviyoruz biz Ufuk. Bunu asla unutma.
Ben de size.
Fedakar, emektar kocam benim. Sana çok teşekkür ediyorum. Senden Allah razı olsun. Allah'ım iyi ki iyi ki seni karşıma çıkarmış.
Amin. Sizden de. Sizden de.
İyi ki doğdun canım benim.
Biliyorsunuz.
Allah'ın en güzel hediyesi sensin bize. Daha Allah'tan ne isteriz ki?
Allah razı olsun.
Bir de bu güzel yemeği yaptın bize. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ne diyoruz? Ufuk için beğeniler istiyoruz. Ufuk için izlenmeler istiyoruz. Ufuk için böyle aboneler istiyoruz.
Like'lar istiyoruz.
Evet. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tekrar doğum günü kutlu olsun bir tane.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.